Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlere tablo yapmayı göstereceğim. Tablo yapmak için ilk olarak arkadaşlar sekiz adet çubuğa ihtiyacımız var ve bir adet yüne ihtiyacımız var. Yünü nereden temin edebilirsek diyorsanız yünü koyunları keserek elde edebilirsiniz arkadaşlar. Koyunları kestikten sonra yünümüzü alıyoruz ve ağaç kesiyoruz arkadaşlar. Ağaç kestikten sonra çubuklarımızı elde ediyoruz ve craft'ımıza geliyoruz. Craft'ımıza geldikten sonra çubuklarımızı eşit parça değerinde etrafa sarıyoruz. Bu şekilde hepsini koyuyoruz arkadaşlar. Ortada boşluk kalacak şekilde. Ortada boşluk kaldıktan sonra yünümüzü koyuyoruz ve tablomuzu elde etmiş oluyoruz. Tablomuzu istediğimiz biçimde koyabiliriz arkadaşlar. Böyle koyabiliriz, böyle koyabiliriz. Altına koyabiliriz. Dikdörtgen, kare, bu şekildedir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi oyunlar diliyorum.